En çok merak edilen konu bu. Bununla ilgili şu an gelen bir sürü soru var. O yüzden ilk bunu açıklamak istiyorum. Ama tek bir story'de açıklayamayacağım için sonraki storylerde böyle arka arkaya izlersiniz. Anlatıyorum. Ya anlatabildiğim kadarını anlatacağım. Öncelikle ben programı da Hasan Can'ı da çok severek takip ediyordum ve burada da paylaşıyordum. Beni yakından takip edenler bilir. O yüzden büyük bir heyecanla, büyük bir beklentiyle gitmiştim programa ama izlediğim şeyle orada yaşadığım şey arasında dağlar kadar fark vardı. Henüz yayınlanmadığı için aktarabildiğim kadarını anlatacağım size. Bana hiç hak etmediğim ve hiç anlam veremediğim bir tutumda ve yaklaşımda bulundu. Genel olarak programın enerjisi çok düşüktü ve insanlar da aslında bir negatif bir programın etkisi altındaydı tamamen. Hem bana hem konuğa hem bütün seyircilere karşı çok saygısız bir tutum içerisindeydi. Ve ben bir noktaya kadar hani konuşanlardan birisi olarak orada bu durumu sakinlikle yönetmeye çalıştım. Ama hani şahsıma karşı çok alakasız yakıştırmalar yapacak sorular soruyordu. Örnek veriyorum ne gibi? Senin hiç süre yetmedi, devam ediyorum. Mesela bir hikaye anlatıyorum yurt dışında başımdan geçen komik bir anıyla ilgili. Sözümü kesip hani yurt dışına sen kendin mi çıktın yoksa sevgilin mi seni çıkardı gibi bir parantez açıyor. Hani bunu sorma amacı bir espriye bağlamak olsa anlarım ama bir yere de bağlanmıyor yani. Hani komedi değeri de yok sorduğu sorunun. İşte senin hiç fakir sevgilin oldu mu? Sen bu işten para kazanıyor musun? Yani sürekli benim böyle maddi yaşantım ve ilişkilerimle ilgili tuhaf bir algı oluşturmaya çalıştı ve bunu anlam veremedim yani. Bana çok ön yargılı yaklaştı ve anlattığım hikayeden bağımsız beni sadece buradan vurmaya çalıştı. Artı hiçbir sözümü tam olarak dinlemedi ve sürekli kesti. Bu bana değil diğer kişilere karşı ve konuğa karşı da yaptı. Kimse aslında hikayesini tam olarak anlatamadı. Herkesin lafı kaba bir şekilde kesildi ve programın enerjisi haliyle düştüğü için programın o anki başarısız gidişatını profesyonelce düzeltmek yerine konuşanlara ve seyircilere yüklenerek örtbas etmeye çalıştı. Sürekli işte bugünkü kadro tırt, yok mu düzgün bir şey anlatacak olan vesaire dedi. Halbuki bıraksa belki insanlar konuşabilse hani ortaya güzel bir şeyler çıkacak ama zaten kimseyi dinlemediği için ne birisi çarpı alabiliyor, işte reaksiyon gelişiyor ne de insanlar gülebiliyor ve sürekli şey demeye başladı. Ben orada zaten şarteller attı yani ben de. Biz neyse ilk yarı güzel geçti, alacağımızı aldık, ilk yarıdan malzeme çıkar, programı çıkardık gibi şeyler söylemeye başladı ve ben de orada biz hala buradayız. Hani işimizi gücümüzü bıraktık buraya seni izlemeye geldik ve bizim amacımız kaygımız şey değil, o izlenecek bir saati çıkarabilmiş malzemeyi vermiş olmak değil. Biz hala buradayız ve keyifli vakit geçirmek istiyoruz. Hani sen bizi dinlemiyorsun.
Vesaire vesaire. Hani oradaki özgüvenimden ve cesaretimden dolayı beni tebrik etti. Akabinde bir sürü DM de almaya başladım. Önceki bölümlerde yaşanan bazı tatsız olaylarla ilgili bana birçok insan ulaştı ve yazdı. Hani ben bir karalama kampanyası asla yapmak istemiyorum. Çünkü zaten sevdiğim ve severek takip ettiğim, oraya kalkıp izlemeye gittiğim bir insan. Sadece çok büyük hayal kırıklığı yaşadım ve orada rencide edici bir duruma düştüm yani birçok kişi gibi ve bunu dile getirdim. Umarım yayınlandığı zaman hani çok algı yönetimi yapılmadan, çok çarpıtılmadan yayınlanır bu. Bu da benim için ayrı bir stres kaynağı zaten. Hani ne kadar ne yayınlanacak bilmiyorum.